Birçok hastayı gerçekten düşündüren soru şudur, kemoterapi mi, immünoterapi mi, aralarındaki fark nedir, benzerlik nedir, neden biri tercih edilmeli, diğeri neden edilmemeli. İmmünoterapi daha yeni bir tedavi bir yöntemi ve bence, bence pek çok hasta immünoterapiye karşı daha istekli. Şimdi biraz immünoterapinin immunoterapi nasıl çalıştığını, çalıştığını, neler yaptığını ve neler yapmadığını incelemek istiyoruz. Sayın Profesör Koch, bugün de zaman ayırdığınız hasta, için çok teşekkür ederiz. Siz Robert Bosch Hastanesi'nde onkoloji ve hematoloji klinik şefisiniz. Çeşitli videolarımızda bize çokça <laughs> zaman ayırdınız. Bugün sizinle bir kez daha immünoterapi konusunu ee, konuşabildiğimiz için teşekkür ederiz. İlk sorum şu, immünoterapi tam olarak ne anlama gelir? Hmm. Bu önemli bir soru, çünkü immünoterapi aslında bir üst başlık terimidir. <laughs> Genel olarak şöyle ifade edebiliriz, immünoterapötik yaklaşımlar, normalde bize hizmet eden ve özellikle virüsleri, mantarları, bakterileri uzaklaştıran bağışıklık sistemimizi, kanserle savaşmak için kullanmayı veya devreye sokmayı hedefler. Bunu yapmanın artık pek çok farklı yöntemi var. En yaygın olanı ise, immünoterapi denildiğinde genellikle kastedilen, immün kontrol noktası inhibitörleri, adı verilen ilaçlarla yapılan tedavidir. Aynen öyle, şimdi konuya derinlemesine giriyoruz. Aus wichtig ist, so verstehen, Benim bakış açıma göre de anlaşılması, de anlaşılması de gereken, gereken en önemli de nokta de şu, de bu, de bu ya. pancar ya. suyu ya. içeyim, mevcut haliyle bağışıklık sistemimi güçlendireyim gibi bir şey değil. Burada söz konusu olan yüksek teknolojiyle bağışıklık sistemine doğrudan müdahale etmek. Bence öncelikle anlamamız gereken çok önemli bir nokta var. Tümörler, vücudun kendi normal hücrelerinden gelişir. <laughs> yani bir tümör hücresi, aslında hastanın kendi hücresinin bir parçasıdır. <laughs> Bu nedenle ilk bakışta bağışıklık sisteminin neden bu değişmiş hücreyi yabancı ya da farklı olarak algılaması gerektiğini anlamak zordur. Çünkü dışarıdan bakıldığında normal bir hücreye benzer. Ancak biliyoruz ki tümör hücreleri mutasyonlar geçirir. Örneğin genetik değişiklikler, hücre yüzeyinde farklı molekül bileşimleri ve bazen hücre içinde mutasyona uğramış, hafifçe değişmiş moleküller oluşur. Auf der Uzun zamandır bilinen bir gerçek, andere, bağışıklık de, sisteminin mali, yani kötü huylu şekilde değişmiş hücreleri tanıyıp hı. yok edebildiğidir. Fakat bir hastada artık mikroskopla, mikroskopla dahi görülebilen, ölçülebilen, patolojik or. olarak saptanabilen bir tümör hastalığı varsa, bu durum tümörün me, bağışıklık um, sisteminden kaçmayı başardığını gösterir. Sichbare, adeta görünmezlik belerini takmış tümör veya tümör antitümör bağışıklığından kurtulmak imun için imun bir imun mekanizma kan. geliştirmiştir. Mm -hmm. Biz bu olguya tümör bağışıklığından <gülüyor> kaçış, <gülüyor> diyoruz. diyoruz, bu nedenle yalnızca <laughs> sağlıklı beslenmek ya da ahududu yemek <laughs> antitümör bağışıklığını <laughs> oluşturmaz, yeniden sağlamaz veya etkili hale getirmez. <laughs> Nicht die Bunun için ideal herstel olarak tümörün bu kaçışı nasıl başardığını hedef alan, özel olarak da tasarlanmış uyarıcılara ihtiyaç vardır. Sektik, um, sehr Artık bunu kısmen anlayabiliyor adam, ve bazı durumlarda burada doğrudan müdahale edebiliyoruz. Daha önce kemoterapiden biraz bahsetmiştik ve kemoterapinin hızlı bölünen tüm hücreleri yok eden, adeta kaba kuvvetle çalışan bir yöntem <laughs> olduğunu söylemiştik. <laughs> Immunoterapide ise durum çok daha ince ayarlı görünüyor. Eğer bu benzetmeyi kullanabilirsek, imunoterapi çok daha hedefe yönelik, çok daha nokta atışı bir yöntem midir? Bakış açısına göre değişir. Ama şöyle açıklayayım. Tümör hücreleri genetik bozulmaların <laughs> ve mutasyonların birikmesi sonucu oluşur. Defekten, veränderungen, mutationen, die dafür <laughs> dass diese Zelle sich von bu değişimler, hücrenin normal büyüme düzeninden kopmasına, kendi başına kontrolsüz şekilde çoğalmasına ve sonunda tüm vücuda yayılmasına yol açar. Diyelim ki bu durum, bağışıklık sistemi iyi çalışan bir organizmada gerçekleşiyor ve sistem, bu hücre değişmiş diyerek onu yabancı olarak tanıyabiliyor. Yeah. O I'm adeta kimlik, kimlik kontrolüne uh, benzer. Yeah. Trene veya yeah. otobüse yeah. binerken yeah. bilet but, göstermeniz but, gerekir ya da uh, bağışıklık uh, sistemi de hücrelerden yeah. sürekli uh, kimlik ister. Yeah. So, Her hücre içinden rastgele or seçilen or küçük bir parçayı yüzeyine çıkarır. Bu parça antijen sunum molekülleri aracılığıyla sergilenir. Jede Körperzelle präsentiert ständig den Beaskann-Zellernen özel bir alt grubu. <laughs> gün boyu devreye girer ve bu kimlikleri kontrol eder. Präsentiermoleküle nach außen präsentiert. Okay. Und die Zellen, die vorbeilaufen, die die es dargestellten Parça normalse, Zelle Aha, yeah. ein Stückchen normales Selbst und kann dann sagen, da passt keine Fremderkennung. Ancak bir tümör hücresi mutasyona uğramış, değişmiş bir peptit gösterirse ve bunu tanıyacak uygun reseptöre sahip bir T hücresi varsa, bu T hücresi tümör hücresini yok eder. Peptit bunu son derece Stelle hat, dann kommt diese T-Zelle diese Tumorzelle zerstört. hedefe yönelik, minimum yan hasarla ve oldukça etkili şekilde yapar und sehr sehr effizient. Die Frage ist immer, wie können sich Tumorzellen Peki, dieser Inhalte zusammenschließen? Das sind so Erkenntnisse der letzten 20 Jahre, die auch schon sich verändert haben. Wer Buchstaben mit der Önemie lernen soll. Und das war es der Grund. Im Grunde, wenn ich das an der Stelle einfach weiter erzählen darf, um, dass wir uh, gelernt haben, dass nicht dieser Präsentierteller und der Buchstaben, der Kontrollsurgie, die ein Bindeglied in dieser Begegnung sind zwischen Tumorzellen. kontrolör und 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 sozusagen falschem Fahrgast, sondern dass ich da noch weiter arada başka reseptör a, ligand reseptör, etkileşimleri ligand, olduğunu biliyoruz. So T hücrelerinin yüzeyinde in, adeta uh, kapatma düğmesi misiniz. gibi okay. çalışan und özel proteinler können, bulunabilir. Uh, zum Beispiel, uh, ganz häufig uh, Auf ihre Oberfläche so abschalte Proteine. Tümör hücresi uh -huh. bu düğmeye uh -huh. basarsa, T uh -huh. hücresi tümörü tanısa bile yoluna turk, devam eder. Dann <laughs> kann der zwar passen, aber der geht einfach weiter.

zwischen und und cellen, anne, demof, anne ve bebek de, dolaşımı de, temas halindedir ve de, bebek, de, bebek de, hücreleri de, sürekli de, yabancı de, antijen gösterir. Ancak bu hücrelerin annenin bağışıklık sistemini devre dışı bırakma mekanizmaları vardır, tümörler de bu mekanizmaları kullanır. Bu wie, so ein Tarnkappe en önemli proteinlerden biri PD L1'dir. PD L1 tümör hücresinden uzanan bir işaret parmağı gibidir. T hücresindeki PD bir reseptörüne bağlanır ve beni tanıma sinyali verir. Böylece T hücresi tümörü tanısa bile hiçbir şey yapmadan geçer. Eğer bir hastanın hem aktif tümör bir tümör antitümör bağışıklığı varsa, ıı. hem de tümör hücrelerinin yüzeyinde PDL1 çok yüksek FD, L1 bulunuyorsa, ıı ıı. ki bu ıı. özel bir boyama yöntemiyle ıı. patolojik ıı. olarak <laughs> ölçülebilir, bu duruma yüksek FD, <laughs> L1, L1, L1 ekspresyonu denir. Oran %50'nin üzerinde ise yüksek ekspresyon olarak kabul edilir. Yani bu tümör hücrelerinin yarısında PD, L1 bulunduğu anlamına geliyor? Evet, hücrelerin %50'si boyanıyor. Kaç molekül olduğu kabaca tahmin edilebilir ama asıl önemli olan bu değil. Esas soru şu, mikroskopta ya da ince doku kesitinde kahverengi bir boyanma var mı? Eğer varsa, özellikle akciğer kanserinde çok iyi çalışılmış olduğu üzere, bu durum bize en baştan, immün kontrol noktası inhibitörleri ile tedavinin yüksek olasılıkla etkili olabileceğini gösterir. Bu ilaçlar gerçekten çok önemli bir buluştur. Antikor yapısındadırlar ve tam olarak tümör hücresinin uzattığı parmak ile T hücresindeki kapatma düğmesi arasına girerek bu etkileşimi engellerler. Ya doğrudan tümördeki Pd, l 1 I hedef alırlar ya da T hücresindeki kapatma düğmesini kalkan gibi korurlar. Böylece bu etkileşim gerçekleşemez, T hücresi devre dışı bırakılamaz ve görevini sürdürür. İşte bu yüzden buna kontrol checkpoint noktası checkpoint deniyor. Yani bu bir düğme gibi ve inhibitörler yani. sayesinde okay. artık <laughs> o düğmeye <laughs> basılamıyor. Checkpoint yani kontrol noktası, bağışıklık <gülüyor> sisteminde hücrelerin <laughs> <laughs> <P> durdurulup <laughs> durdurulmayacağını belirleyen bir mekanizmadır. Eğer iki koşul bir aradaysa yani tümör bu kontrol noktasını kullanıyorsa ve hastanın bağışıklık sistemi de tümöre karşı aktifse, o zaman immün kontrol noktası inhibitörleri son derece etkili olur. Malig melanom, bu yöntemin en iyi çalıştığı Örnek hastalıktır. Sadece pd bir antikorlarının verilmesiyle bile bu hastalıkta olağanüstü sonuçlar elde edilebilmektedir. Bu antikorlar doğrudan tümör hücrelerine değil, T lenfositlere yani beyaz kan hücrelerinin özel bir alt grubuna bağlanır ve bu bağlanma onların işlevsiz hale getirilmesini engeller. Sonuç olarak uzun süreli hastalık kontrol oranları, hatta gelecekte muhtemelen iyileşme oranı diye adlandıracağımız oranlar, metastatik evredeki hastalarda bile neredeyse yüzde %50'ye ulaşmaktadır. Eskiden bu evrede melanom kemoterapiye neredeyse hiç yanıt vermezdi, ancak bu tedaviyle çok daha etkili sonuçlar alınabilmektedir. Yani demek ki bu hastalarda PD-L1 bulunması önemli. Peki eğer bende PD-L1 olmayan bir kanser türü varsa, o zaman ne olur? Gerçekten detaya inmenin çok değerli olduğu bir konu. Bir yandan sık görülen ve nadir görülen hastalıklar vardır. Nadir hastalıklarda ilerleme doğal olarak daha uzun sürer. Ancak sık rastlanan, iyi çalışılmış hastalıklarda bile yine akciğer kanseri örneğinde kalalım yüzeyinde PD, L1 bulunmayan vakalar vardır. Buna rağmen, immün kontrol noktası inhibitörleri, yani bu antikorlar, kemoterapi ile birlikte verildiğinde, yalnızca kemoterapi uygulandığı duruma kıyasla daha iyi sonuçlar elde edilir. Peki neden böyle? Bunu şu anda ancak kısmen anlayabiliyoruz. Büyük olasılıkla kemoterapi bir tür bağışıklık etkisi oluşturuyor. Bana göre en mantıklı açıklama şu: Daha önce de anlatmıştım kemoterapi tümör hücrelerinin ölmesine yol açar. Hücrelerin tamamen kaybolması anlamına gelmez. Hücreler ölürken geride hücresel kalıntılar bırakır. Bu kalıntılar lenf düğümlerine taşınır ve az önce açıkladığım gibi bu hücre parçaları bağışıklık sistemine sunulur. Adeta şu soruyla, bu pek normal görünmüyor, buna karşı bağışıklık geliştirelim mi? Yani kemoterapi muhtemelen bağışıklık yanıtı oluşturabilir ya da mevcut bağışıklığı uyarabilir. Bu da PD, L1E bağımlı olmayan hastalarda kemoterapi ve immünoterapinin kombinasyonunun neden ek bir fayda sağlayabileceğini açıklayan nedenlerden biridir. Biz klinikte bu olana kimseye vermemezlik yapmamaya çalışıyor ve mümkün olduğunca yaygın olarak uyguluyoruz. Biliyoruz ki PD, L1 taşımayan hastalar biz buna, PD, L1 negatif tümörler, diyoruz, yine de immün kontrol noktası inhibitörleri ile tedavi ediliyor, çünkü kombinasyon tedavisinin özellikle uzun vadede, tek başına kemoterapiye göre daha iyi sonuç verdiğini biliyoruz. Bunu bu şekilde net olarak ifade etmiş olmamız bence çok önemlidir. Werden, weil wir wissen, wir wissen, Çünkü daha önce de söylemiştik, kemoterapinin aslında bağışıklık sistemi üzerinde olumsuz bir etkisi var. Ama buna rağmen ilginç olan şu, kemoterapinin bağışıklık sistemi üzerindeki bu olumsuz etkisine karşın, kombinasyon tedavisinde bağışıklık sistemi yine de olumlu şekilde devreye girebiliyor. Şunu bilmek çok önemlidir. Genel olarak, kemoterapi bağışıklık sistemi için kötüdür diyemeyiz. Kemoterapi özellikle hızlı yenilenen fagositleri, yani bağışıklık sistemi hücrelerini azaltır, ancak bu hücreler çok hızlı bir şekilde yeniden oluşur. Ayrıca kemoterapinin bağışıklık sistemi üzerinde uyarıcı etkileri de olabilir. Hmm. Bu durum, kullanılan kemoterapi ilacına da bağlıdır. Peki bu tedavi nasıl uygulanıyor? Yani immünoterapi nasıl veriliyor? Bahsettiğimiz antikorlar, antikorlardır. Yani bunlar protein yapı taşlarıdır. Eğer içilse ya da yenilse, mide bunları tamamen sindirir ve dolaşıma hiçbir şey geçmez. Ah, bu nedenle damar ah, yoluyla okay. verilmelidirler. <gülüyor> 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 Bazı antikor preparatları <laughs> artık enjeksiyonla da uygulanabiliyor, <laughs> ancak tipik immün kontrol <gülüyor> noktası <gülüyor> inhibitörleri infüzyon <laughs> yoluyla verilir ve genellikle akut reaksiyonlara neden olmaz. Mide bulantısı beklenmez, çok nadiren alerjik reaksiyon görülebilir, bu da son derece enderdir. Genelde çoğu hasta için bu uygulama serum infüzyonu kadar sıradan bir infüzyondur. die so unspektakulär ist wie, wie Kochsalzinfusionen. Kemoterapinin döngüler halinde verildiğini söylemiştiniz. Peki immünoterapi nasıl uygulanıyor? Aynı şekilde uygulanır. Döngüler genellikle 3 haftalık olur. Biraz da bu antikorların yarı ömrüyle ilgilidir. Bu antikorların ortalama yarı ömrü yaklaşık 3 haftadır. Yani yarı ömür dediğinizde verilen ilacın yarısının hala vücutta bulunduğu anlamına geliyor. Aynen öyle. Yani burada amaç vücudun toparlanması değil. Doğru mu? Evet. Burada vücudun kendini toparlamasına gerek yok. Asıl amaç etkili bir ilaç düzeyi oluşturmak yani ve bunu korumaktır. Bu, yani bu, kemoterapinin ritmiyle de gayet iyi uyum, yi uyum yi sağlıyor, yi öyle mi? mi? Genelde tam olarak bu şekilde planlanır <laughs> ve mantıklıdır. Ancak onkologlar <laughs> genel olarak 3 <laughs> <üç> haftalık <laughs> döngülerle düşünmeyi severler. Bu kısmen tarihsel nedenlere de dayanır ve çoğu immün kontrol noktası inhibitörü protokolü buna göre uyarlanmıştır. Peki bunun için bir port kateter sistemine mi ihtiyaç var yoksa doğrudan damara verilebiliyor mu? Her ikisi de mümkündür. Ancak port kullanmak her zaman pratiktir ve ilacın gerçekten gitmesi gereken yere ulaştığından emin olmanın en güvenli yoludur. Az önce bu tedavinin akut olarak çok fazla yan etkisi olmadığını söylediniz. Peki o zaman genel olarak ne tür yan etkiler görülebilir? Prensip olarak şunu kend, akılda tutmak gerekir, ben bunu e her, her zaman asistanlarıma, hatta da, pratisyen hekimlere e eğitim verirken de söylerim. Bu gerçekten çok önemlidir. Mekanizmadan da anlaşılacağı üzere, <laughs> eğer otoimmünite varsa, yani bağışıklık <gülüyor> sistemi, <gülüyor> ister tumar olsun ister olmasın, vücudun kendi dokusunu yabancı olarak tanıyorsa ve bu noktada bazı frenler mevcutsa, biz bu frenleri kaldırırız. O zaman otoimmünite doğal olarak <laughs> daha güçlü <laughs> şekilde ortaya çıkar. Bu şu anlama gelir. Karşımda henüz tanı konmamış, henüz açığa çıkmamış ama bir çeşit otoimmün hastalık geliştirmekte olan bir hasta varsa, bu tedavi o süreci hızlandırabilir. Bence bu, neden bu tür PD, 1 veya PD, L1 antikorlarıyla tedavi edilen hastaların yaklaşık %10'unda, ki bu, klasik kemoterapiye kıyasla şaşırtıcı derecede düşük bir orandır, bizim immune-related adverse events dediğimiz durumların geliştiğini açıklıyor var. Bu immünyan etkiler, romatolojide görülen evet. hastalıklar evet. kadar çeşitlidir. Evet. Her türlü otoimmünite mümkün. Tıpta bu hastalıkların nefriti, adları nefriti, genellikle itis ile biter, itis, itis, itis evet. iltihap also anlamına organ, gelir, artrit, genel, dermatit, uh, hepatit, nefrit, pneumonit. Yani her organ, her eklem, her vücut yapısı iltihaplı tepki verebilir, çünkü vücut kendi dokularına karşı bağışıklık geliştirmiş olur. Neyse ki ciddi iltihaplanmalar oldukça nadirdir ve biz bu konuda artık oldukça deneyimliyiz. Okay. Açık ara en sık görülen ise tiroid iltihabıdır. Okay. Bir endokrinolog için bu tablo Hashimoto tiroiditi olarak bilinen duruma benzer. Bu hastalık onu ilk tanımlayan Japon hekimin adını taşır. Seyri genellikle şöyledir. Önce tiroid bezinde kısa süreli bir aşırı çalışma, hipertiroidi, olur, ardından uzun süreli ve çoğunlukla kalıcı bir işlev kaybı gelişir. Toplumda oldukça yaygın bir hastalıktır. Çoğu kişi bundan pek bahsetmez çünkü sonuç genellikle sadece şudur, tiroid az çalışıyordur ve hasta bundan sonra tiroksin ilacı kullanmak zorundadır. Kendi arkadaş ve akraba çevrenize baktığınızda bunun ne kadar yaygın olduğunu fark edebilirsiniz. Hipotiroidizmin tek nedeni bu değildir, ancak en sık görülen nedenlerden biridir. Bu ilaçlarla bu durumu yüksek tek haneli bir yüzde oranında tetikleyebiliyoruz. Bu sadece tiroid için mi geçerli, yoksa genel olarak ortaya çıkan her yan etki kalıcı mı olur? Mesela eklem ağrısı gelişirse, bu gelip geçici bir şey mi olur? Bu tür otoimmün tepkiler immünoterapi ile tetiklenirse, genellikle kalıcı olur ve çoğu zaman müdahale etmek gerekir. Öncelikle, bu yan etkinin immünoterapiden kaynaklandığını fark etmek önemlidir. Eğer durum ciddi hale gelirse, immünoterapiyi duraklatmak ya da tamamen kesmek gerekebilir. Tiroidit söz konusu olduğunda ise, bu durum artık bizim için o kadar tipik ve yaygındır ki, çok düşünmeden yönetiriz. Önce, tiroid bezinde aşırı çalışma dönemi var mı, ona bakarız. Bu dönem genellikle özel bir tedavi gerektirmez. Ancak tiroid bezinin az çalıştığı döneme girilirse, bu tiroid hormonları ile tedavi edilir. Başka bir ek müdahale yapılmaz ve immünoterapiye devam edilir. Hastada artık tiroid bezinin kalıcı olarak işlevini kaybettiğini kabullenmiş olur. Bu yan etki, en sık görülen ve aynı zamanda en zararsız olanlardan biridir. Buna karşılık, eğer bir hasta immünoterapiye bağlı olarak ciddi bir akciğer iltihabı geliştirirse, o zaman immünoterapi mutlaka durdurulur. Bu durumda doz azaltmak gibi bir seçenek yoktur. Tedavi kesilir ve bağışıklık sisteminin aşırı tepkisini bastırmak için kort. Son başlanır. Bu baskılama tedavisi, hasta belirgin şekilde iyileşene kadar sürdürülür. Peki bu durumda tedaviye yeniden başlanabilir mi? Yoksa buna hiç imkan yok mu? Bu durum şiddetine bağlıdır. Eğer yalnızca hafif derecede ise elbette yeniden denemeyi göze alabiliriz. Ancak eğer çok ağır seyrettiyse, ki ne yazık ki bazen gerçekten çok ağır vakalarla karşılaşıyoruz, o zaman bir daha immünoterapiye başlamaya cesaret edemeyiz. İyi tarafından bakarsak, şunu öğrendik, bu şekilde tedavi edilen tüm hastalıklar arasında, şiddetli bağışıklık yan etkileri gelişen hastalar, genellikle aynı zamanda bu immünoterapiden en çok fayda gören kişiler oluyor. Örneğin malik melanom hastasında, ben her zaman olduğu gibi neredeyse ilk bağışıklık reaksiyonunu beklerim. Mesela karaciğer değerlerinde yükselme veya deri döküntüsü, eğer bu reaksiyon ciddi düzeyde ise şunu bilirim, tedaviyi bırakabilirim. Çünkü çok çarpıcı bir şekilde görüyoruz ki, böyle bir yan etki yaşayan hastalar artık tedaviye devam etmese bile hastalık üzerinde bağışıklık etkisi sürüyor. Bu da aslında gelecekte ulaşmayı umduğumuz ideal tablo, yani yalnızca belli bir süre uygulanan, ancak uzun süreli ve kalıcı etkiler bırakan immünoterapiler. Böylece hastalar sadece tedavi altında değil, tedavisiz olarak da hayatlarına devam edebilirler. Bu gerçekten önemli bir nokta. Kemoterapi, daha önce de söylediğimiz gibi 4 ya da altı tür şeklinde uygulanır ve sonra biter. Peki immünoterapide de böyle net bir bitiş noktası var mı? Yoksa tedavi sürekli mi devam eder? Genel olarak bu tedavi uygulaması nasıl oluyor? Bu biraz da başlangıç durumuna bağlıdır. Eğer metastatik, yani yayılmış bir hastalığın tedavisinden bahsediyorsak, Genelde şöyle olur, tedaviye başlanır ve bu tedavi, tolere edildiği sürece veya etkili olduğu sürece devam ettirilir. Bazı özel durumlar vardır. Bu da biraz immunoterapinin hangi klinik çalışmalarla kabul gördüğüne ve bu çalışmaların nasıl tasarlandığına bağlıdır. Örneğin akciğer kanserinde, metastatik hastalığı olan bir hastanın iki yıl boyunca immunoterapi alacağı şekilde tasarlanmış çok sayıda çalışma vardır. Eğer bu iki yılın sonunda hastalık hala stabil seyrediyorsa, yani kötüleşmemişse, bu çalışmalarda tedavi sonlandırılır ve hasta yalnızca takip edilir. Bu şekilde tedavi edilen ve başlangıçta yanıt alıp 2 yılın sonunda hala yanıt vermeye devam eden hastaların büyük çoğunluğu gerçekten de remisyon yani hastalığın kontrol altında olduğu durumda kalır. Dolayısıyla bu yaklaşım, klinik çalışmalarda test edildiği için bilimsel olarak güvenilir bir yöntemdir. Ancak yine de çok bireysel olarak değerlendirilmesi gerekir. Tahmin edebileceğiniz gibi, bu tür bilgilendirme görüşmeleri kolay değildir. Ki yıl boyunca iyi tolere edilen bir tedaviden sonra şu soru gündeme gelir, bu noktada tedaviyi bitirebilir miyiz, yoksa devam mı edeceğiz? Bu konuda, uzman derneklerinde bile her zaman net bir fikir birliği yoktur. Ancak gözlemimiz şu, tedavi süreci ideal şekilde ilerleyen hmm. hastalar gerçekten de uzun süre tedavisiz yaşamlarını sürdürebiliyor. Hmm. Aslında fazla bir açıklama yapmaya gerek olmadan ideal senaryoda iyileşme anlamına gelir. Ve bana göre güvenlik de dahil olmak üzere pek çok açıdan bakıldığında ulaşabileceğimiz en yüksek hedeftir. Şimdi immunoterapinin birçok yan etkisinin belki akut olarak ortaya çıkabilir ama genel anlamda oldukça iyi tolere edilebildiğini veya yönetilebildiğini söyledik. Ama sanırım gerçekten de o kadar Sinir kolay tolere edilemeyen ya da yönetilmesi yani. zor olan o bazı yan, şey yan etkiler katında. de var. Mm -hmm. Daha önce zaten, örnek olarak ama bahsettiğim pnömonit yani akciğer, um, akciğer um, iltihabı um, bu yan, bir yan etkilere ayı bir, ayı bir, ayı bir örnekti. Yok. Hastalar açısından gerçekten sıkça rahatsız edici olabilen bir diğer örnek ise bağırsak iltihabıdır. Çoğunlukla kalın bağırsak iltihabı, yani kolit şeklinde görülür, bu durum ishalle kendini gösterir. Tipik olarak ishal, kramplarla birlikte olur ve bu kramplar oldukça rahatsız edici olabilir. En kötü ihtimalle ise ishale kan da eşlik edebilir. Bunu, immün kontrol noktası inhibitörlerinin henüz çok yeni olduğu ve yalnızca melanom tedavisinde onaylandığı dönemlerden hatırlıyoruz o zamanlar dahiliye acil servisinde çalışan herkes bu yan etkileri ve ne kadar ciddi olabildiklerini bilirdi. O dönemlerde tedavi olarak kortizon kullanırdık. Günümüzde ise artık biliyoruz ki, romatolojide de kullanılan bazı özel antikor tedavileri bu tür yan etkiler üzerinde son derece etkilidir. Böyle durumlarda genellikle şu şekilde ilerleriz. Eğer immün kontrol noktası inhibitörleri sırasında gelişmiş bir otoimmün kolitten şüphelenirse, önce kortizon tedavisine başlarız. Eğer 3 gün içinde iyileşme olmazsa, romatolojiden bildiğimiz, bağışıklık sistemini baskılayan tipik ilaçlara geçeriz. Bu sayede vakaların büyük çoğunluğunda durumu çok hızlı bir şekilde kontrol altına alabiliriz. Ama bu tedavinin amacına ters düşen bir durum evet. olmuyor mu? Evet, doğru. Sonuçta kortizon da bağışıklık sistemini baskılar. Bu nedenle uzun süre yüksek doz kortizon kullanmak istemeyiz. Her zaman hedefimiz, istenmeyen yan etkiyi mümkün olduğunca hızlı şekilde durdurmak ve ardından ilacı kademeli olarak azaltmaktır. Böylece umarız antitümör bağışıklık etkisi korunur, ancak öyle durumlar vardır. Ki, bu tür ağır bir bağışıklık reaksiyonunu mutlaka durdurmak gerekir. Çünkü bu çok tehlikeli olabilir ve burada hiçbir şekilde taviz veremeyiz. Bence daha önce de söylediğimiz gibi <laughs> kemoterapinin aksine immünoterapinin etkisi <laughs> uzun süre devam edebiliyor <laughs> ve kalıcı olabiliyor. Evet. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Bence burada en önemli nokta ki bunu hem hastalara hem de aile hekimlerine her zaman tekrarlarım herhangi bir ciddi sağlık sorunu ortaya çıktığında, özellikle de durum iltihaplanma ihtimali taşıyorsa, örneğin aniden gelişen bir cilt döküntüsü ya da ağrılı bir eklem gibi. Yani bu sadece tedavi sırasında değil, tedavi bittikten uzun zaman Ağzın sonra da görülebilir mi? Mi? Evet, bu yalnızca tedavi sırasında Sırat, değil, tedavi bittikten sonra A da görülebilir. Bir Hatta metastatik hastalarda, bir, bir sonraki tedavi bir başlamış bezi. olsa bile ortaya, ortaya çıkabilir. Ortaya Orta artık ortaya çıkabilir. Ortaya artık biz bu immün kontrol noktası inhibitörlerini sadece metastatik hastalıkta değil, kür şansı olan durumlarda da kullanıyoruz. Yani adjuvan ve neoadjuvan tedaviler dedi. Burada önemli olan, hastanın gittiği uzmana mutlaka şunu söylemesidir, bu arada, ben immunoterapi aldım. Bunu söylediğinizde işin en kritik kısmı tamamlanmış olur. Çünkü sıkça karşılaştığım bir durum var, hasta birdenbire kırmızı bir gözle geliyor. Kırmızı göz, genellikle konjonktivit olsa da başka nedenleri de olabilir. Bir göz doktoru için tek taraflı kırmızı göz, göz çok önemli bir bulgudur ve acil kabul edilir. Eğer göz doktoru hastanın immünoterapi aldığını bilirse, bu bilgi tedavi yaklaşımını tamamen değiştirebilir. Bazı göz iltihapları vardır ki, immünoterapi öyküsü bilindiğinde çok daha farklı ve daha kararlı şekilde tedavi edilir, hatta bunun geç başlamış bir bağışıklık yan etkisi olabileceği akılda tutulur. İşte bu yüzden her zaman şunu söylerim, herhangi bir sağlık sorunu yaşadığınızda, ister küçük ister büyük olsun, geçmişte aldığınız immünoterapinin hala etkili olabileceğini akılda tutarsanız, zaten doğru yoldasınız demektir. Şimdi kemoterapi ve immünoterapiye dair kapsamlı bir genel bakış yaptık. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Her iki tedavinin de kesinlikle olumlu yönleri var ve ikisinin birlikte kullanılması da mümkün. Çoğu zaman bu kombinasyon en doğru çözümdür. Bazen yalnızca biri yeterli olur, bazen yalnızca diğeri. Ama bence en önemli nokta, duruma bireysel olarak yaklaşmaktır. Yani hastalığın türüne, özelliklerine ve gidişatına göre değerlendirme yapmak gerekir. Ve şunu özellikle vurgulamak isterim. Her iki seçeneği de doktorunuza sorun ve konuya açık bir zihinle yaklaşın. Amaç yalnızca tek bir tedavi yöntemini kullanmak ya da diğerini tamamen dışlamak değil, asıl amaç her bir hasta için en uygun ve en etkili tedaviyi bulmaktır. Çoğu zaman bu da bir kombinasyon tedavisi olur. Çok teşekkür ederim profesör kup. Rica ederim, memnuniyette.